YO Media Türkiye.
Citadel dizisi, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde gösterime giren Amerika Birleşik Devletleri yapımı bir dizidir. Amazon Prime yapımıdır. Çekimleri İngiltere'nin Birmingham bölgesinde gerçekleşmiştir. İlk sezonu altı bölümden oluşan dizi dram kategorisinde yer alıyor. I M D B'de yapılan yolamalar sonucu şu ana kadar altı nokta dokuz puan almıştır. Diziyi Amazon Prime üzerinden izleyebilirsiniz. Josh Appelbaum ve Brian Oh tarafından yaratılan dizinin yönetmenliğini Brian Kirk, Anthony Russo, Joe Russo gibi isimler yapıyor. Senaryosunu ise dizinin yaratıcıları ile Sarah Bradshaw, Andrew Nemec, Jeff Pinkner, Scott Rosenberg gibi isimler kaleme almıştır. Oyuncu kadrosuna bakacak olursak, Richard Madden, Priyanka Chopra, Stanley Tucci, Laetitia Eido, Lesley Manville, Jordan Gubian, Sammy John Heaney, Ashley Cummings, Roland Miller, Nikki Amuka-Bird gibi isimleri görebiliriz. Mason çok karmaşık bir adam. Bunun neşesi, bu iki çok ama çok farklı karakteri ama ikisini de aynı bedende oynayabilmek oldu. İkisi de pek çok farklı yönden aynı adam ama onun her versiyonu, insanlığın ve insan olarak kim olduğumuzun farklı yönlerini ortaya çıkarıyor. Biri geçmişten bir sürü yara izi ve bir sürü travma taşıyor, diğeri ise o bagajın hiçbirini taşımıyor. Onun için bir sürü bilinmeyen var. Böylece, bu iki çok farklı karaktere sahip oluyoruz. Onlar hakkında keşfetmenin heyecan verici yanı, karakter özelliklerinizin ne kadarının yerleşik olduğu ve ne kadarının travma ve deneyim yoluyla miras kaldığıdır. sekiz yıl önce Citadel düştü. Görevi tüm insanların emniyetini ve güvenliğini sağlamak olan bağımsız küresel casus teşkilatı, dünyayı gölgelerden manipüle eden güçlü bir sendika olan Manticore'un görevlileri tarafından yok edildi. Citadel'in düşmesiyle seçkin ajanlar Mason Kane ve Nadia Sin hayatlarını kıl payı kurtarırken hafızaları silindi. O zamandan beri, geçmişlerinden habersiz, yeni kimlikler altında yeni hayatlar inşa ederek gizli kaldılar. Ta ki bir gece, Manticore'un yeni bir dünya düzeni kurmasını engellemek için çaresizce yardımına ihtiyacı olan eski meslektaşı Bernard Orlick Mason'un peşine düşene kadar. Mason eski partneri Nadia'yı bulduktan sonra, sırlar, yalanlar ve tehlikeli ama ölümsüz bir aşk üzerine kurulu ilişkileriyle uğraşırken, bir yandan da Manticore'yi durdurmak için, onları dünyanın dört bir yanına çağıran görevlerine hazırlanırlar. Dizide Richard Madden, Mason Kane rolünde, Priyanka Chopra Jonas, Nadia Singh rolünde, Stanley Tucci, Bernard Orlick rolünde, Lesley Manville, Dahlia Archer rolünde, Ossie ile, Carter Spence rolünde, Ashley Cummings, A B B Conroy rolünde, Roland Miller, Anders Silje ve David Silje rolünde, Caoilinn Springall ise Hendrik Conroy rolünde yer almaktadır. Amazon Stüdyoları ve Russo Brothers'ın şirketi Akbo'dan.
Citadel dizisinin yapımcılığını Anthony Russo, Joe Russo, Mike LaRocca, Angela Russo-Wottstott ve Scott Nemes üstleniyor. David Will ise dizi sorumlusu ve yönetici yapımcı olarak görev yapmaktadır. Josh Appelbaum, Andre Nemec, Jeff Pinkner ve Scott Rosenberg, Midnight Radio'nun sorumlu yapımcıları olarak, Newton Thomas Sigel ve Patrick Moran ise yönetici yapımcı olarak görev almaktadır. Russo Brothers'ın Akbosu tarafından baş yapımcılığı üstlenilen Citadel, birbiriyle bağlantılı hikayelerle devam eden bölümleriyle dünyayı dolaşıyor. Her Citadel bölümü, farklı bir bölgede, ülkede yaratılarak filme alınıyor ve ünlü yerel yeteneklere yer veriliyor. Bu sayede küresel bir dolaşım ağı oluşturan Citadel'in Matilda De Angelis, Varun Dhawan ve Samantha Ruth Prabhu'nun rol aldığı bölümler sırasıyla İtalya ve Hindistan'da devam ediyor. Ve sonda kanala abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın.